Getir getirdi. Siparişimiz geldi. Getir büyük. altmış beş liralık alışverişe yirmi beş lira indirim, kırk lira ödemek koşuluyla. E, minimum getirme ücreti Getir büyükte elli lira. elli lira üstüne getirme ücreti almıyor. Getir büyük. Evet, öncelikle biz ne aldık? Neden aldık? Eker bidon yoğurt aldık. Eve yoğurt lazımdı. E, Eker bidon yoğurt. E, on altı lira ödedik buna Getir büyükte. Yani e, bu bidon yoğurtlar artık kalitesine göre on üç liradan falan başlıyor. Çok fazla pahalı bir ürün almadık. Evet. Ramazan pidemizi getirtelim dedik Getir'den. Pide getirttik. üç yüz elli gram pide. üç lira seksen beş kuruş, gayet pişkin, dolgun Ramazan pidemiz Getir'den geldi. Şimdi Tirebolu çay aldık. otuz iki lira. Tirebolu çay kaliteli bir çay zaten bu fiyatlarda, siyah çay. Evet. Şimdi Tirebolu çay üzerine biz bu alışverişe e, ödediğimiz kırk, kırk iki lira mıydı? kırk iki lira, bakalım otuz iki lira. Evet, pidemizi koyalım. dört lira pidemiz, otuz altı lira. Neleri biz bedavaya getireceğiz ona bakalım. Highlight bisküvi kampanyadaydı, seksen beş kuruş. seksen beş kuruşa yok. Evet. Bir tane daha var ondan. Şurası otuz sekiz lira. Evet, Doktor Oetker kazandibi yüz iki yüz altmış beş gram. Bu iki seksen lira, iki seksen falandı. yüz altmış beş gram, bir litreden yapılıyor bu sanırım. Evet, şurası otuz sekiz, kırk bir ya da şöyle yapalım. Evet. Şurası bizim ödediğimiz paranın karşılığı. Nedir? Çay, pide, iki tane kazandibi. Başka ne var? Bize bedavaya gelenler neler? Bize bedavaya gelenler de yoğurdumuz bedavaya geldi. İki tane Haylah bisküvi bedavaya geldi. Dört kazandibinin ikisi de bize bedavaya geldi. Bence güzel bir alışveriş. Poşet ücreti var. Getir bize. Teşekkür ederiz.